Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte annemle beraber hangar oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi başlıyoruz. Başladık. Okey.
Team match, let's go.
Anne vallahi bu biraz zorlu bir maç olacak, haberin olsun.
Blue team has scored for the first time.
Karşıdaki bot. Karşıdaki bot bu arada harbi.
Bence iyi olabilir.
Yok yok. Benim mermim bitti, o yüzden öldüm adama. Uzi ile başlamak çok büyük bir hata. Öyle niye Uzi getiriyorlar ben de bilmiyorum. Keşke oyunu
Cover me.
Ya bir kim çaldılar ya?
Reloading.
Duvar attı ya. Kolum gözüktü. Ya abi ya, öldüremedim ki. Benim için birazcık zayıf oyuncular. Adam canımı koymadı. Abi şu kırmızılı fena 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 oynuyor ama bizim için fark eder mi? Fark etmez. Biz yine de bu takımı, biz bu arada biz bu takımı temizlerim miyim ben bu takımı?
Ya.
Silip süpürüyorum.
Killing spree for the red team.
Ya nasıl vuramıyor ya? Adam azıcık kafasını çıkartıyor.
Antrenman yapman gerek. Antrenman yapalım.
Çıkart bakayım kafanı.
Nasıl bir silah lan? Adam var ya. Modemi söktü götürüyor.
Ya.
Anne senin yanında duruyorum ben. Ben seni koruyayım.
Killing spree for the red team.
Senin yanında seni koruyacağım. Sen öldüren adamı öldürdüm.
Teşekkür ederim.
Bu H S'lerin hepsini çok pis yiyorlar. Abi canım bir. Canım bir. Bak canım bir. sıfır nokta bir. Abi o ses neydi? Çat diye ses geldi yemin ediyorum. Böyle bir ses görmedim.
O kadar var ya. O kadar iyi çat diyor.
Red team is about to win.
Dişini basvoşut voyu Baba Roski водова Maşuş.
Cover me!
Söyledim. Şarkıcı hissi. Şarkıcı hissi. Abi tabancası var abi, tabancalı ölmeyeyim Allah'ını severseniz. Al da git. Bizim meşhur söz. Al da git. <laughs> Ben var ya. Anne.
Hadi be. Katım elde tamam.
Batum. Gel lan buraya Batum. Al bakayım şunu. Allah gel bakayım ekmekleri. Allah ye. <laughs>
<laughs>
Allah ye. <laughs> Günlerimizi al da ye.
Katım benim kafama.
<laughs>
Katım benim kafama vurdu. Farkında mısın?
Allah ye. <laughs> Benim on iki kilim varmış. Allah ye vallahi yeter. Bıktık ya bıktık.
Yeter ya bu.
Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Allah gelin abonelerimizi.
<laughs>
Allah yeni aboneleri.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın. Yoksa sivrisinek olup sizin evinize basın.
Dur bir şey yapalım. Bitirme videoyu. Hadi sen şeyini söyle.
Tamam. Dur sana devrediyorum.
Sen devam et. Sen söyle şarkını hadi.
Tamam.
Başla.
Barivesi dovino çik votri. Dur bir dakika ya.
Ne oldu?
Dur oyuncunun hareketlerini o yapıyordur.
Heh, tamam. Başla.
Barivesi dovino çik votri niyere sesi vektor.
Salamia sares keş koşik sol giriyorsa liglatok. Dişini bası voşutu voyu fatranengi veresi gustoy. Baba basri roski vadovay prani voy fralyu Matushka simala devaya rirosiniko tirali rasivi dalia rush turallu sanno sinika Matushka simala oy devaya rirosiniko tirali rasivi dalia rush turallu sanno sinika. Arkadaşlar görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Anne ne yapıyorsun Allah'ını seversen. Anne ne yapıyorsun? Kartları havada tutuyorsun. Sen sihirbaz mısın? Anne sen sihirbaz mısın?
Bitti.
Herkese görüşürüz arkadaşlar.
Güzeldi. Hoşçakalın.
Bugün hangarda versus atacağız.
Hoşçakalın arkadaşlar.
<laughs> Hoş, hoşça kalın. Abone olma arkadaşlar, abone olmayı abone olmazsınız. Gece sizin evinize gelir. O orada or, o şehirde çalışmalar, hayır hayır.
Rüyalarınıza girer.
O, o şehirde işe başlarım ve sizin evinizi bombalarım.
Ya saçmalama hadi.
Ya da sivrisinek olup evinizi basarım. <laughs>
Tamam hadi. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hoşçakalın.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Size şunu yapmak istiyorum. Durun. Durun. <laughs> Deliriyorum. Hadi görüşürüz.